Arkadaşlar, duvarda oluşan küf lekelerini temizlemek için havuzdan aldığımız asiti yüzde elli, asit yüzde elli suyla karıştırdık yarı yarıya. Şimdi duvardaki küfleri,
Metal küfü bu.
metal küflerini fırçayla sürtüyoruz.
Sonra durulayacağız bunu.
Evet, suyla durulayacağız. Asit bu. Maske kullanmanız gerekiyor. Ona bir dakika. Duvardaki lekeleri geçirmek için bu asitle su karışımını sert bir fırçayla uygulama yapıyoruz. Şimdi duvarımızda lekeler vardı biraz önce gördüğünüz videoda. Durulayacağız. Hiçbir şey kalmayacak. Teşekkürler, iyi günler.